Çalışıyor muydun savcı hanım?
Yine ne yaptı yeğenin?
Bir şey mi yapmış?
E sen başka türlü buraya gelmiyorsun. Ya yeğenin için ya da Ersoy'u öldürmeye çalışmak için.
İkidir elimizden alıyorsun adamı. İyi mi yapıyorsun savcı hanım? Bak, adam gitti Zülfikar'ın yeğenine ne yaptı? Hadi o bu yolun yolcusu. Az kaldı seni de öldürüyordu.
Bunlar hayatın bir parçası Memati. Dün oldu, bugün de olur, yarın da olacak. Herkesin yaptığı eylemin bir cezası var. Onu da hukuk verecek. Şahıslar değil.
Meşru müdafaa diye bir şey var. O zaman onu hukuktan çıkartın.
Meşru müdafaa durumunda kalırsan kimsenin buna itirazı olmaz. Ayrıca bu hukuk içindedir. Ve ayrıca yine de yargılanırsın. Bunun meşru müdafaa olup olmadığına da hukuk karar verir.
Bu adam milletin başına bela. Dün de öyleydi, bugün de öyle, yarın da öyle olacak. İlle birilerini öldürürken mi koluna kelepçe takmak lazım?
Memati'cim sana nasıl yardımcı olabilirim?
Sen Ersoy'u ifadesini almak için çağır, gerisine karışma.
Adliyede adam mı öldüreceksin?
Ben mekan seçmem. Adliye olur, yol olur, hastane olur. Hem senin de işin kolaylaşır. Dosyayı kapatırsın.
Peki sonra? Sonra seninle ilgili ne işlem yapacağız?
Müebbet ver, ne olacak? Canın sağ olsun.
Bir Ersoy için kendini feda edeceksin.
O bir Ersoy dediğin adam benim çocuğumu öldürdü.
O senin çocuğunu öldürdü. Sen kendini öldürtmek istiyorsun.
Savcı hanım, senden bir şey istiyorum. Akıl istemiyorum. İşini yap, ifadesini al.
Senin başka işin yok mu?
Yok.
O zaman akşam yemeğe götür beni.
Ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun ya?